Dev çekilişin katılımını başlatıyorum canlarım. Bu videoyla içinizden tam yedi kişiye arkadaşlar Brawl Pass hediye edeceğim canlarım. Gel bakalım. Basıyorum çat çat. Ana! Yıldız gücü çıktı lan. Dynamite patlayan dinamitlerin etkisiyle engellerin üzerine atlar. İyi, güzel. İşimize yarar arkadaşlar. Düz gel. Sana da vururum. Sana da vururum. Bir ateş atalım. Bir yakalım şunları. Oh! Sen de mi geliyorsun? Kar. Gel bakayım. Gel bakayım, o elindeki kazmayla sen git toprak kaz lan. Bahçeye hıyar et lan. Ha? Elindeki kazmayla gelmiş bana artistlik yapıyor. <laughs> Vuramaz ki. Gel buraya gel. Vuramaz ki. Vurur vurur vurur. Vurur kaç. Kaç, Allah cezanı versin, az daha aldı lan. Gel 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 gel. Düz gel. Al şunu. Oy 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 oy. Götünden ateş çıkıyor belin. <laughs> Belin götünden ateş çıktı abi. Osturdu belki de. Değil mi? Aha. Kekliğin geliyor. Vur bakayım şunu. Vurun benim ha. Tara. Acımam oğlum, acımam. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuna hoş geldiniz canlarım. Bu videoda arkadaşlar dev çekilişin katılımını başlatıyorum canlarım. Bu videoyla içinizden tam yedi kişiye arkadaşlar Brawl Pass hediye edeceğim canlarım. Çekiliş ile biliyorsunuz herkes, yani birçok arkadaş, abi bana Brawl Pass alır mısın? Abi bana kod verir misin? Yani çok fazla kişi istiyor. Yani benim bu kadar kişiye verebilecek bir bütçem yok canlarım. Ancak çekiliş ve turnuvayla Google Play kodu veriyorum. Bunu biliyorsunuz, birçok kişiye verdim. Herkese verme şansım yok. Ee, bazı arkadaşlar diyor ki abi bana çekilişte çıkmıyor, benim şansım yok. Tamam o zaman diyorum, gel turnuva yapayım, yeteneğini konuştur. O, o şekilde kazan, yani hakkınla kazan. Şansım yok diyorsan. Yani kanalımda sürekli bir etkinlik var arkadaşlar. Bu seferki çekilişimiz devasa boyutlu arkadaşlar. Kesenin ağzını açtım. yedi kişiye Brawl Pass hediye, hediye edeceğim arkadaşlar. Şimdi katılmak için yapmanız gerekenleri size e, bahsedeceğim. E, öncelikle te, ilk şartım şudur ki bu video sonuna kadar izlenmeli, çünkü bin aboneye geçtim. E, para kazanmayı açmak için e, izlenme saatimi doldurmam gerek arkadaşlar. O yüzden bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Daha sonrasında katılmak için yapmanız gereken öncelikle şu arkadaşlar, bu videoya lütfen like atın. Bu videoya like atın ve kanala abone olup bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Daha sonrasında <clears throat> bu videonun arkadaşlar yorum kısmına çekilişe katılmak istiyorum yazıp boşluk bırakıp Instagram adresinizi yazın arkadaşlar. Daha sonra videonun açıklama kısmında bulunan şahsi Instagram adresimi takip edip Şu yukarıda çıkacak olan birazdan fotoğrafa, Instagram adresindeki o fotoğrafa arkadaşlar beş arkadaşınızı etiketleyerek çekilişe katılmaya hak kazanıyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar, beni veya aa, bir ünlüyü etiketlemeniz yasak arkadaşlar. Normal beş arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli oluyor ve lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çapraz sorgu yapacağım arkadaşlar. Ben ayarlar kısmından kimin abone olup kimin ne yap, ne kadar izlediğini görebiliyorum. Çapraz sorgu yapacağım. Yani size bile çıksa, Brawl Pass size çıksa bile eğer yapmazsanız şartları kesinlikle vermeyeceğim. Hak eden kazansın. Hak eden kazansın. O yüzden arkadaşlar lütfen şartları yerine getirin ve videoyu lütfen izleyin. Birçok arkadaş yanlış yapıyor ve çekilişe almıyorum onları. Katıldım zannediyorum ama aslında katılmıyor. O yüzden lütfen şartlar zaten çok basit. Çok e, hani teferruatlı bir şart yok. Ödül de büyük. Yani küçük bir ödülle değil. Bu arada arkadaşlar çekiliş on Haziran'da olacak. Canlı yayında olacak. YouTube'da canlı yayında olacak arkadaşlar. on altı sıfır sıfırda saat on altı sıfır sıfırda arkadaşlar. Unutmayın. Katılmak istiyorsanız şartları yerine getirin. Ve şu anda görüyorsunuz Amber'le oynayacağım arkadaşlar. Bir önceki videomda Amber çıkarmıştım ve maxlamıştım. Amber'le oynayacağız arkadaşlar. Amber'in kahredici kudretini herkes görecek. Şurada da bir kutum var. Şu kutuyu açayım, belki bir şey çıkar. Şimdi hızlıca kutuyu açıp oyuna geçeceğim. Efsane bir şey olacak arkadaşlar. Gel bakalım. Basıyorum çat çat. Allah! Yıldız gücü çıktı lan. Dynamite patlayan dinamitlerin etkisiyle engellerin üzerine atlar. İyi, güzel. İşimize yarar arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir hızlıca önce bir elmas kapmaca oynayacağım. Hadi bakayım.
Does anyone have a fire?
Berko Reis geliyor canlarım. Yakacağım bunları. Bunları var ya, zalim Memo gibi yakacağım bunları. Gel bakayım Barley. Barley'cim benim. Oh sen de gel El Primo. Bir taşla iki kuş. Elimi çekmeden iki kuş. <laughs> Hadi bakayım. Şuraya bir ultimizi basalım hadi bakayım. Bak bak dümdüz geliyor. Keklik ya, keklik bu.
Who's famous now?
Pokiş yakayım seni, gel buraya Pokiş. Al yavrum. Ol kuzum, mal dudaklım benim. Gel buraya lan, ölmeye de ölmüyor. Ulan bunlar bot mu ya lan, dümdüz geliyorlar abi. <laughs> Aferin Search, aferin. Gel bakayım El Primo.
Feel the heat.
Düz gel, sana da vururum, sana da vururum. Bir ateş atalım, bir yakalım şunları. Oh. Kaçma, kaçma yavrum, kaçma. Barley gel yavrum. Şu Barley'i öldürmek acayip haz veriyor bana ya. Acayip haz alıyorum.
Gel bakayım düz gel. Hop iki keklik bir taşla iki kuş. O üçüncüsü de geldi arkadan. Ateşim bitti ateşim. <laughs> Hadi bakayım gel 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 düz gel düz gel yavrum düz gel. Şöyle bir bakayım. Kaçmayın. Kaçmayın yavrularım benim. Bal dudaklım. Çok tatlı bunlar ya. Vallahi Amber de var ya yok edici güç arkadaşlar. Baksana nasıl yakıyor. Oy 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 ikisini birden var ya. Barda yetişse ona, ona da basacağım. Abi yakıyorum ha. Fena bir şey.
Now.
Amber fena bir şey canlar. Oh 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 oh. Çok kolay oldu abi bu çok kolay oldu ya. Bunlar bot muydu neydi anlamadım ben. Çok kolay oldu ya. Abi bir de yıldız oyuncu olmuşuz ya. Arkadaşlar bir de tek hesaplaşma oynayacağım. Rosa gel bakayım yavrum. Al şunu yavrum. Oy erkeğim üstüme geliyor. Gel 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 lan. Artiste bak lan artist. Artiste bak. Üstüme geliyor be ya. Sen de mi geliyorsun? Kar. Gel bakayım. Gel bakayım o elindeki kazmayla sen git toprak kaz lan. Bahçeye hıyar ek lan. Ha? Elindeki kazmayla gelmiş bana artistlik yapıyor. <laughs> Of şunu da bir alalım hemen yükleri toplayalım abi. Oo ortada bayağı bir yük duruyor ya. Dur bakayım. Anam ne oluyor lan orada? Dur şu yükleri bir alayım. Lan sekiz bit. sekiz bit arkadan. Gel bakayım hele. Gel bozkurt'un kurdu gibi yattım pusuya. Gel. Al yavrum benim yakayım. Oy, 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 oy. Yavrum benim çok tatlı. Ana ne, ne çabuk oldu lan hesaplaşma. Kop. Gel bakayım buraya. Gel koçum. Gel bakayım yakacağım seni var ya. Roma'yı yakan. Ulan kaçma. Ama çok erken oluyor ya. Biraz oynayayım ben buna. Ben buna biraz oynayayım. Gel. Hadi gel. Vuramaz ki, vuramaz ki. <laughs> Vuramaz ki. Gel. Hadi bakayım koçum vuramaz. Ulan vurdu. Lan vurdu. Vuramaz ki. Gel buraya gel vuramaz ki. Vurur vurur vurur. Vurur kaç. Kaç Allah cezanı versin az daha aldı lan. Gel lan gel hadi gel. Gel tamam hadi vurmayacağım gel. Çık otun içinden. Keklik. <laughs> Vuramaz ki. Lan yedi yüz yirmi dokuz vuruyor. Vuramaz vuramaz. <laughs> Artık bu kadar yeter. Ben bunu bir alayım. Şımardı. Şımardı benim oğlan. Küçük oğlan. Küçük enişte şımardı. Geliyorum. Hazır mısın? Geliyorum. Yavrum benim. Bal dudaklım. Geliyorum. Oh, yavrum benim. Çok tatlıydım be. Hadi bakayım. Ay bir numarasın diyor. Artı on. Hadi bakayım canlar. Arkadaşlar bir de soygun oynayalım şimdi. Hadi bakayım.
So much heat.
Hadi bakalım yiğitlerim saldırın.
Şimdi buradan aha geldi. İki tane keklik hem de. Dur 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 şu sütüyü alayım. Sütü. Bekle. Anam. Anam. Gel buraya sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ulan ben iki kişiyi aldım, siz de ikiniz birini alamadınız mı lan? Takıma bak. Ben iki kişiyi aldım, bunlar iki kişi bir kişiyi alamadı ya. Sütü gel lan buraya. Gel buraya. Bel. Yakarım lan seni. Al şunu oh. Bak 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 şuna bak, artiste bak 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 artiste. Bak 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 gel Sütü. Gel yavrum. Bal dudaklım. Bal dudaklım gider ayak beni de aldı ama ben de onu aldım. Geçirmem bölgemden. Ya bu ikisi ne yapıyor? Oyun mu oynuyorlar? Ne yapıyorlar orada? Oğlum. İkiniz bir e, Louis'i alamadınız mı lan? Bak bak bak. Üçüne birden vuruyor. Bir ona bir ona bir ona bir ona. Daha ne yapayım oğlum? Ne yapayım lan? <laughs> Gel lan buraya. Artist. Abi benim adamlar çok pasif oynuyor ya. Vallahi çok pasif oynuyor. Gel. Bekle koçum. Geliyorum. Şimdi saldırma zamanı benim. Saldırın yiğitler, saldırın. Bas. Oh. Oh. Şunu da atalım abi. Yak abi. Roma'yı yakar gibi. Roma'yı yakan İmparator Neon geldi lan. <laughs> Lan oradan nasıl vurdu lan beni keklik? Bak burada iki kişi bir kişiyle oynuyor. Ne yapıyor lan burada? <laughs> Lan elim takıldı nasıl satayım. Anam sıkıştırdılar beni. Anam anam. Gittim. <laughs> Ulan ulan var ya. Acımasız Joe. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Düz gel. Al şunu. Oy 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 oy. Götünden ateş çıkıyor belin. <laughs> Belin götünden ateş çıktı abi. Osturdu belki de. Anam kaç. Gelin lan gel. Yakarım lan sizi. Lu. Ha şöyle. elli yeniyoruz ama bir intihar saldırısı yapacağım ben buraya. Dur bakayım. Hadi bakayım. Bas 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 bas. Oh. Yemin ediyorum tek başıma savaştım. Öbürleri var ya tırıs. Tırıs yani. Bak zaten yıldız oyuncuymuşum. Evet arkadaşlar, son olarak da bir ödül avı oynayalım. Yılan çayırı. Severim. Severim yani. Yılan çayırını severim. Gel bakalım. Bul. Öküz bul. Gel. Hop. Lan şuna bak, şuna şuna şuna. Gel bakayım buraya. Bayron. İhtiyar. İhtiyar sen. Baba.
Nereden geliyor? Aha, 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 aha. Bizim küçük enişteyi aldılar. Aha vay vay vay, Byron'a bak, Byron'a. Kurnaz. Anam anam arkadan geldi. Allah Allah. Yemin ediyorum intikam amacı olacak. Gel buraya. Bul, kaçma. Şurayı ben böyle bir yakayım dur. Dur şimdi gelsinler, yakacağım orayı. Gel buraya lan bul. Al şunu. Ah. Bak şimdi. Bak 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 bak. Yakayım seni bir. Ee, ihtiyar nereye kaçıyorsun ihtiyar, yandın mı? He? Bak yine geldi. Bak çakal yine geldi. Al şunu. Of. Oy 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 oy. Gel buraya bul. Oh. Abi fena yakıyorum, kaçıyor. Şuralara yakacağım. Arkadan sinsice gelmesinler. Hmm. Şimdi geniş geniş oynayalım değil mi? Aha kekliğim geliyor. Vur bakayım şunu. Yavrum benim ha. Tara. Acımam oğlum, acımam. Berko Reis'im lan ben. <laughs> Lan oğlum be. Lan oğlum be. <laughs> Baba baba nereden ateş ediyor? Allah'a kekli üstüme geliyor bir de. Yiğidim be. Ağla bakayım. Şunu da atalım. Tamam abi, yendik. Garanti yendik arkadaşlar. Çekilişte görüşürüz. Daha doğrusu on, on, daha zaman var. O çekiliş on Haziran'da olacak da. Daha zaman var. Yani çekilişte görüşelim. Hepinizle görüşelim arkadaşlar. Katılın. İnşallah size çıkar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.